26 Ağustos 2008 Manisa ili Kırkağaç ilçesi Gelenbe kasabasında Beytullah Develi isimli arkadaşımıza ait bir tütün tarlasındayız.
Ali Fakı. Ali Fakı.
Alifak Köyü olarak geçiyor Gelenbe ilçesinde, kasabasında. Beytullah arkadaşımız buraya bu tütünlerine İncal OMG kullandı ve bizi çağırdı.
Evet.
Tütünün de kalitesinin olduğunu söyledi. Neler yaptın, neler oldu, neler gördün Beytullah kardeşim?
Ben Beytullah Develi. Alifak köyünde oturuyorum. Gelenbe beldesinden Özcan abi diye bir arkadaştan Omega gübre aldım.
Gelenbe bayimizden, evet.
Gelenbe Bayi'den, evet. Ben dölümde 5 kilo standart olarak 5'er kilo olarak kullandım, yani toprakta attım. Ondan sonra tütüne ektim. Bir defa sulamama rağmen ben memnunum. Çok güzel.
Geçen senelere nazaran ne kadar aldın?
Geçen seneye nazaran 3'te 2 olarak fark gördüm.
Yani yarıdan fazla mı fark var?
Evet. Yarıdan fazla. Evet.
Yarıdan fazla fark var.
Evet.
Bu sıcakta
Bu sıcakta şu anda kırıyorum işte tarlada.
işte bu önemli.
Evet.
Ağustos sıcağı ve çiftçiler çalışıyorlar. Ağustos sıcağında tütünün kırıldığını biz Gelenbe ilçesinde gösterdik. Esasında tütün gece kırılır.
Evet.
Niye gece kırılır? Daha yapraklar
Buruşmaması için.
Diğer şeylerin nazaran buruşma yap.
buruşmasın.
Tabii.
Yani şu anda hiç buruşma görmüyoruz.
Evet.
Buruşma görmedik. Görenler oluyor mu? Söylüyorlar mı tütününü?
Görenler söylüyorlar çok, yani söyleyen de. Hatta buruştu diyorlar, yumuldu kaldı diyorlar. Böyle işçi arayan çok. Ben hiç işçi götürmedim bu sene. 1 ton, 1200, 1300, 1500 kilo her neyse o kadar bir civarında tütünüm var.
Siz burada kaç dekar yer burası?
Burası 4 dekar bir yer.
4 dekara ne kadar attınız? Kaç torba
4 dekara 18-20 kilo civarında gübre attım. Omega.
OMG attınız?
Evet. 18-20 kilodan da 26 litreyle karıştırdım.
Karıştırdınız.
Karıştırınca daha güzel faydasını gördüğümüz için karıştırdım.
Evet. Yani tütünde artık inşallah karıştırmayacağız. Karıştırmadığımız zaman biraz daha boy yapacak. Onların çalışmaları var.
İnşallah.
Şu anda buradan ne kadar bekliyorsunuz?
Şu anda buradan tahminen şimdi 150, 300, 500 çumak falan aldım. Yani yaklaşık 400 kilo, 450 kilo.
Daha önceleri yapıyor muydu bu kadar?
Daha önceleri yapmıyordu. Şimdi bir de şu var. Geçen yıl burası buğdaydı. Eğer ki bu gübreyi kullanmasaydım ben yani 100-120 kilolarda kalırdım.
Hiçbir şey alamazdım. Şimdi 400-500 kilolara çıktık.
Veya 150 kilo. 400-500 kilo civarlarında.
Yani 5 katına çıkmış olduk.
Evet. Evet. Aşağı yukarı 5 kat.
Yani gerçekten boylar da iyi.
Evet.
Bu bölgede gördüğümüz en iyi tütün.
Evet. Şuralar bak kumsaldır.
Evet.
Tütünü yakardı daha önce. Kavruluverdi tütün. Şuralar. Ama bu sene öyle bir şey görmüyorum ben. Allah'a şükür öyle bir şey görmüyorum. Mesela şu 15-20 metre ileriden daha öbür tarafı Kum.
Aynı bizim gibi.
Kumsal yakıyordu ama bu sene bunlar ortadan kalktı.
Kum. Evet. Evet. Kalktı. Bu Göl Marmara'nın çöl kumunu benzer bir yer burası.
Kalk, aynı zamanda.
Faydaları çok diyorsunuz.
Faydasını çok diyorum. Ben faydasını çok görüyorum.
Faydaları çok. Diğer arkadaşlara da tavsiye ediyorsunuz. Özcan Bey'den aldım.
Tabii mutlaka.
Bunu kullanın diye.
Mutlaka. Evet, mutlaka.
Önümüzdeki sene inşallah Gelenbe'de bu gübreden başka kullanılmayacak gibi bir şey.
İnşallah. İnşallah. Hatta ben zeytinlerde biraz bir deneme yaptım.
Herkes söylüyor.
Ama şu anda hiç sulamadım zeytinlere. Sulamadım. Bakamadım da. Benim çocuğum rahatsızdı. Kalp ameliyatı geçirdik.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. O yönden bakamadım. Bakamadığım halde şu anda elesem 1 numara 2 numara düşer yani.
Ya o kadar güzel oldu dedim bakamadığım halde.
Ya bu o kadar güzel. Allah'a şükür o kadar güzel.
Beytullah kardeşim teşekkür ederiz.
İsterse zeytinlerde bakabiliriz. Sorun değil.
İnşallah zeytinlere gelip çekeceğiz. Zeytinlerin hepsini çekeceğiz. Şu anda tütün üreticileri için tütün bahçeni, tarlanı gösteriyoruz. Gerçekten işte yan tarlalara nazaran çok değişik. Yol boyunca da görmedik bu aksamda.
Evet.
Alt yaprakla üst yaprak eşit. Onları gösterelim.
Eşit. Evet.
Alalım.
Evet, mesela.
Mesela şundan olur.
Evet.
Bir şu yaprak.
Değil.
Alalım mesela yaprak alalım. Bakalım.
Şu şey var mesela. Bekle abi bak.
Beytullah mesela şu yapraklardan alalım.
Bunlardan
Evet. İşte getir. İşte tütün böyle kırılır.
bir şey.
Bravo. Şu tütün kırma işini bir daha gösterelim. Arkadaşlarımız nasıl kırıldığını görsün. Bir saniye. Normal bir kırılacak tütünün yanına gidelim. O kırılış şeklini bir daha gösterelim. Hangi dalı kıralım? Onu kıralım.
Bak şunu kıralım ya.
Bir saniye. Başlayalım. Evet, tütün böyle kırılıyor arkadaşlar ve böyle diziliyor.
Evet.
Otomatik makine gibisin Beytullah kardeş. Tık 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 tık.
Sağ ol.
Artık bu işin piri olmuşsunuz.
Evet. Evet.
Bakalım şimdi tütünümüze.
Buyur.
İşte arkadaşlar. Çelik gibi tütün.
Çelik gibi.
Yani
Kalın yaprak.
Evet.
bir tane kalın yaprak ve bir tane solma yok.
Evet. Yok.
Solma yok, evet.
İsterseniz bir daha alalım onun üzerine. Kırılış o çıtırtı sesi. Bu şunu alalım mesela.
Evet.
Al.
Şunu.
Evet. Alalım. Çıtır çıtır ses geliyor.
Evet.
Tütün de bu şekilde toplanıyor. Onları ziyan etmeyin.
Evet.
Şeyler içerisinde. Peki çok teşekkür ederiz. Seneye İncal OMG'ye devam.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet.